Selamun aleyküm arkadaşlar. Elimde şu anda uzaktan kumanda ve bir alıcı modül var. Bu alıcı modülü nasıl resetleyeceğiz onu göstereceğim. Modülü resetlersek içerisindeki kodlar siliniyor. Onu öncelikle size söyleyeyim. Şimdi bunu resetlemek için enerjisini bağlıyoruz. Bu eksi ve artı kısmı bağladıktan sonra şu anda bakın zaten çalışıyor, onu da göstereyim. Bakın A düğmesine basınca çalışıyor. Şimdi silme işlemini yapabilmek için şuradaki beyaz düğmeye sekiz defa basıyoruz. sekiz defa bastığımız zaman modül içerisindeki tüm kodları siliyor ve öğrenme moduna geçiyor. Hemen basalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın burada ışık yanıp yanıp söndü ve şu anda cihaz resetlendi. Resetleme işleminden sonra A düğmesine basıyorum. Bakın herhangi bir şey olmuyor. Çünkü içerisindeki kodlar silindi. Öğrenme moduna geçti. Fakat hangi modda öğreneceğini bizim ayarlamamız gerekiyor. Bu modülde dört tane mod var. Bu dört tane modun nasıl çalıştığını öğrenmek isterseniz açıklamalar kısmında linkten paylaşacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdilik bu videoda sadece resetlemeyi gösterdim. Kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.